Ve ilk işaret geliyor. İlk düdükle mücadele başlıyor. Kerem Şen sağ tarafa gönderdi. Vefa topla buluştu. Vefa Temel baktı kale sahasına. Yaptı ortasını Emirkan kontrol. Emirkan ve gol! Golle başlıyor maça İstanbulspor. Dakika dört. Golcü yine sahnede. Muammer. Ondan sol tarafa pas. Kerem Şen. Kerem'den Diarra'nın koşu yoluna doğru. Çapraz pozisyonda. Diarra altı pasta kontrol. Diarra. Diarra'nın vuruşu. Dışarı gitti. Yine etkili geldi Uğur Okulları İstanbulspor. Kerem Şen'in koşusu var. Kontrol. Kerem yükseltti. Emirkan kontrol. Emirkan bu kez Cihan. Emirkan Gültekin ikinci gole yaklaştı İstanbulspor. Bir fırsat daha. Emirkan Gültekin dışarı gitti. Mutlak bir fırsat daha. Ali Yaşar. Diarra'ya pası şimdi. Diarra çekti sağına. Diarra önü kapalıydı. Soluna çekti. Diarra şut açısı arıyor. Diarra vurdu Cihan. Bir sol bir sağ Diarra. Şimdi geldi işaret. Muammer. Tek top içeri doğru. Kerem Şen döndü vurdu dışarı gitti. Çalışılmış bir duran top organizasyonu. Son vuruş istediği gibi değil Kerem'in. Şimdi geldi işaret. Bardi geldi. Bardi'nin vuruşu İsa'da kaldı. İsa dışarı çeldi. İsa Doğan. Muammer yaptı ortasını. Koli'nin vuruşu dışarı gitti. Bir fırsat daha. Ümraniyespor kalesinde harcadığı bir pozisyon daha İstanbulspor'un. Şimdi geldi orta. Altı pasa doğru. Kavare uzaklaştırıyor. Özcan'da kaldı. Özcan tekrar sağ tarafa. Jackson yaptı ortasını altı pasa doğru. Kafa ve gol! İkiyi buluyor İstanbulspor, rahatlıyor. Kalesinde baskıyı gören İstanbulspor. Köşe vuruşunun devamında golü Okan'la buldu.
Bu arada savunma arkasında Sami Sarı'nın koşusu vardı. Jackson geçemedi Cihan Topaloğlu'nu. Muammer. Muammer savunma arkası koşusu. Emirkan Gültekin karşı karşıya, Emirkan ortaya çevirdi. Üçüncü gol geldi Diarra. Emirkan Gültekin'den harika bir ikram. Diarra ikramı geri çevirmiyor. İstanbulspor farkı üçe çıkarıyor. Ve son düdük geliyor. Uğur Okulları İstanbulspor üç, Central Hospital Ümraniyespor sıfır. doksan dakikanın sonucu değerli futbol severler.